Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 8 Temmuz haftası burç yorumumu yapacağım. Evet, yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Enerjileriniz hep buraya birikmiş. Evet, en doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek açılımıza başlıyorum. Neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? Rabbim işitsin inşallah. Kupa altılısı, o büyücü çıktı. Kupa dörtlüsü, yıkılan kule, kupa kraliçesi. Şöyle ekrana bir bakalım. Para yedilisi, değnek dörtlüsü, adalet, joker ve kupa şövalyesini çıkarttınız değerli yay burçları. Evet, bu hafta 8 Temmuz haftası burç yorumunuzda yine geçmişte ilgili konularınız gündemde gibi gözüküyor. Geçmişi anmak, geçmişi hayallemek, geçmişi hatırlamak, geçmişten birilerinin gelmesi, geçmişle ilgili konularınız gündemde olabilecek gibi gözüküyor ama bu geçmişle ilgili hangi konularınız varsa aniden aklınıza bir fikir gelecek, aniden bir gelişim olacak, bir anda büyü gibi olacaksınız. Yani büyücü gibi, büyü gibi sanki bir hayatınıza sihirli el dokunacak da bir anda bir şeyler başkalaşacak, bambaşka bir şey olacaksınız gibi gözüküyor. Yalnız şöyle olabilir, geçmişten bir ilişkiniz gelebilir de bir anda hayatınıza alabilirsiniz. Geçmişte bir yatırım yapmışsınızdır da bir anda geçmişteki yatırımınız değer kazanmıştır. Onlar sayesinde borcunuzu kapatabilirsiniz. Eğer bir borcunuz varsa tabii ki. Geçmişle ilgili belki bir şey alacaksınızdır. Bir anda onu alma fırsatı olabilir. Yalnız Çok güzel olacak. Yani büyücü kartı çıktı, artık daha ne diyebilirim ki? Sihir gibi bir hafta. Sihir. Geçmişle ilgili konularınız hangi acı mıydı, acı verici miydi ya da geçmişte özlediğiniz bir aşkınız vardır. Aniden çıkıp geliverir bir anda, bir haberleşme oluşur. Onunla yeniden kaynaşabilirsiniz. Böyle bir isteğiniz varsa tabii ki. Böyle güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Telepati yeteneğiniz o kadar harika ki düşünün, isteyin ve olsun değerli izleyicilerim. Kimi istiyorsanız, aramasını istediğiniz veya borcunu ödemesini istediğiniz birileri varsa düşünün, gelsin ödesin borcunu veya da gelsin aşkını itiraf etsin. Ve böyle bir şey olacağı gözüküyor. Ne istiyorsanız oluşturacak gibi gözüküyorsunuz. Evet, bir şeyler çok gecikmiş. Bir haber geliyor size, tekrardan bir haber. Evet, bu haberle hani artık unutmuşsunuz bu haberi ya da bu düşünceyi unutmuşsunuz. Bu fikri, bu konuştuğunuz, belki birileriyle bir teklif sundunuz. İlişki teklifi, belki iş teklifi, belki bir yere form doldurdunuz. Yani bir şeyleri beklemişsiniz, bekleye bekleye unutmuşsunuz neredeyse. Oradan <laughs> haber geliyor, öldüm, bittim dediğiniz bir haber geliyor ve o konuyu bitiriyorsunuz. Neyi bitirebilirsiniz? Hayatınızdan o gelen haberle birlikte hayatınızdan birinin çıktığı gözüküyor. Bir şeyleri bitiriyorsunuz. Mesela belki bir ilişki geliyordur. Çok beklediğiniz, artık umudunuzu kesmişsinizdir de hayatınıza bir ilişki almışsınızdır. Oradan eski ilişkinizden haber gelince o çok beklediğiniz kişiden belki mevcut bulunduğunuz ilişkiyi bitireceksiniz. O kişiye yer açabilmek için. Ya da şöyle olabilir. Hani bir iş anlaşması yapacaksınızdır. Birine iş, hani biriyle iş anlaşması, ortaklaşa iş açmak, artık unutmuşsunuzdur da başka bir yerden iş açmaya karar vermişsinizdir. Ama o haber tekrardan gelince o mevcut bulunduğunuz işi bırakıp tekrardan onunla birlikte işe başlayacak olabilirsiniz. Yani bir şeyleri bitiriyorsunuz. Belki de bir şeyin düşüncesini bitiriyorsunuz. O gecikmiş o haber her neyse sizin için, artık sizin için bir şeyin bittiği gözüküyor. Bir şey, para konusu olabilir. Mesela bu zamana kadar sıkışmışsınızdır. Bir şeyleri ucucuna yetiştiriyorsunuzdur da gelen bir para vardır. Gelecek bir miras vardır. Gelecek bir şey vardır. Biri borcunu ödeyecektir veya bir kredi çekme gibi ya da bir şey, bir yardım vardır size. Birinin yardım uzatacağı vardır da onun gelmesiyle o yardımın, o maddi durumlarının karşılanması, o borçlarını kapatmayla artık o düşünceleri de bitirebilirsiniz. Hani artık borcum bitti, rahatladım, bir huzura erdim. Çünkü bir şey bitince rahatlıyorsunuz. Bakın o kadar keyfiniz yerine geliyor ki çok huzurlu oluyorsunuz ama o huzurunuz hiçbir şeye değişilmeyecek bir huzur. Böyle bir rahatlama, böyle bir sakinleşme, Kafanızın, sadece kafanızın böyle sakinleşmesi değil, ruhunuz da sakinleşiyor değerli izleyicilerim. Bir mutlu oluyorsunuz, bir rahatlıyorsunuz. Sizi çok yormuş, çok üzmüş bu konu neyse. Hani ya çalıştığınızın, emeğinizin karşılığını alamıyordunuz, ya bir sevginizin karşılığını alamıyordunuz. Artık belki her şeyi unutturdular size. Hayatta yaşamı unutturdular, zevk almayı unutturdular, keyif almayı unutturdular. Bir şey unutulmuş sizde gözüküyor burada. Yeniden canlanma var. O unutulan şeyler yeniden yeşerecek, yeniden canlanacak. Öyle mutlu olacaksınız gibi gözüküyor ki burada. Bunların emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Bu nasıl oldu demeyin değerli izleyicilerim. Emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Bu zamana kadar yaptıklarınızın karşılığını alıyorsunuz. Zaten hiç haliniz kalmamış burada. Perişan olmuşsunuz. Bekleye bekleye ağaç olduğunuz gözüküyor. Bütün umutlarınız mı alınır? Yani bütün umutlarınızı almışlar, bütün hayallerinizi almışlar bir konuda. Her ne konusu bilmiyorum ama herkes de farklı farklıdır bu konularımız. Hani hepimiz ayrı ayrı hikayeler yaşıyoruz. Kendi hikayenize göre alın değerli izleyicilerim. Hikayenizde böyle sizi çok yormuşlar. Ve mutluluğu hak ettiğiniz gözüküyor. İlahi sistem size destek sağlıyor. Bakın ilahi adalet size mutluluğu vaat etmiş, mutluluğu vermiş. Bunun mükafatı olarak mutluluğu hem de sadece siz değil. Eğer ki ailenizle yaşıyorsanız ailecek mutlusunuz. Eğer ki evliyseniz eşinizle çocuklarınızla mutlusunuz. Yani bir mutluluk var, size hak ettiğiniz mutluluk geliyor değerli izleyicilerim ve sıfırdan yeniden bambaşka bir siz oluyorsunuz gözüküyor ve bu başlangıcı böyle heyecanlı, mutlu, ağzınız kulaklarınızda mutluluk böyle nasıl desem bir kelebek gibi hafiflemiş bir şekilde isteklerinize sevgiyle, coşkuyla başladığınız gözüküyor. Hani bir ilişki ise o kadar mutlu olacaksınız ki uzun vadeli, sağlam, güzel, heyecanlı bir ilişkiye başlayacağınız gözüküyor. Evlilik de gözüküyor çoğunluğunuz. Bu ilişkiye başladığınız her neyse bu hafta evliliğe doğru gideceğiniz gözüküyor. Eğer ki hani evlilikte anlaşamadıysanız bazılarınızda da evliliğiniz bitecek gözüküyor. Evlilik sizi mutlu, hani ayrılmayla mutlu olacağınız gözüküyor. Sizi çok yormuş olabilir bu evlilik. Belki artık ayrılmak istiyorum dediyseniz artık o sizi yoran, üzen bir ilişkiyi bitirip yeniden bir başlangıç yapabilirsiniz. Birçoğunuzda da böyle gözüküyor. Ya da bir işiniz sizi çok yoruyordur. İşinizi bitirip yeni bir işe de başlayabilirsiniz. Yani burada bir mükafatlandırılma var. Bu zamana kadar sizi yoran, yıpratan her neyse, iş midir, ilişki midir, proje midir, eğitim midir, bir şeylerin sonlandığı gözüküyor. Bir şeyler sonlanıyor, bir şeyler de bitiyor gözüküyor.
Evet ama neye başlayacaksanız o kadar mutlusunuz ki. Yani her şeyden kurtulduğunuz, yüklerinizden, size yük yapan ne varsa, ilişki midir, iş midir, proje midir, borç mudur? En çok da borç da olabilir. Borçlar da belinizi bükmüş olabilir. O borçlardan da kurtulduğunuz gözüküyor. Kolaylıkla kurtulacağınız gözüküyor. Hem de bir şeyler çok kolay olacak. Bir anda, yani siz de şaşıracaksınız. Bir anda böyle şok gibi, böyle şoklanacak gibisiniz. Çünkü büyücü kartı çıkmış. Hiç beklemediğiniz bir şey aniden şoklanarak geçireceksiniz ama bunun sonucu çok mutlu olacak. Evet. Kartları ters mi almışım? Bazı kartlarımız ters gelmiş galiba ama ben düzlerim onları. Evet, bakın bir anda gördünüz mü? Büyücü kartıyla bir anda makasla bir şeyleri keseceğiniz gözüküyor. Evet, ya ikilemde kaldığınız konular ya da karar vermekte zorlandığınız konular sizin için hani biraz önce de anlattığım şeyler artık net bir şekilde bitiyor değerli izleyicilerim. Kesip atıyorsunuz. Bakın makası gördünüz mü? Kesip atıyorsunuz ya. Bir şeyler belki size yalan söyleyen bir insanın da belki yalanını yakalayıp artık onunla ilişkinizi kesip atabilirsiniz. Korktuğunuz bir durum var. Birinin belki huyunu bilemiyorsunuz. Huyunu suyunu bilemediğiniz bir ilişki varsa hayatınızda, bu ilişki sizin için bir şey ifade etmediğini anlayıp bu ilişkiyi de bitirebilirsiniz bir anda. Çünkü bir şeyleri fark edeceksiniz. Birinin bir yalanını fark edeceksiniz. Birinizin böyle zaten bilinçaltınızda hep bir korkuymuş bu. Bana yalan söylemesini istemiyorum dediğiniz bir şey. Biraz geç olacak ama yani belki 4 haftalık bir zaman diliminde birlikteydiniz. Belki 4 ay, belki yani bir dörtlü vade olabilir. 14'ü, 24 gün, 34 gün, 44 gün, yani böyle bir dörtlü bir vadede sanki böyle bir ilişkiye başlamışsınız. O kişinin yalanını yakalayacaksınız da ilişkiyi bitireceğiniz gözüküyor. Ama hep korkuyormuşsunuz, yalanını yakalarsam ben ne yaparım diye yalanını yakalayacağınız gözüküyor bazılarının. Belki beyaz bir yalan söylemiş ama sizin yine de hoşlanmayacağınız gözüküyor. Çünkü yalanın siyahı beyazı olmaz, yalan yalandır. Bir kere kandırıldığınızı hissettiğiniz an sizin için bitmiş oluyor. Evet, demek ki kalbinizden nasıl, ne hissediyorsunuz, ne geçiriyorsunuz dedim. Sanırım evet, bu bitmesini korktuğunuz bir şey var. Korkuyorsunuz bir şeylerden, bir şeylerin açığa çıkmasından, ya sizin bir şeylerinizin açığa çıkmasından ya da birinin acaba yalanını yakalar mıyım diye korktuğunuz bir durum varsa, yani bir şeylerin, demek ki burada bitirdiğiniz şey birinin yalanını yakalamaktan korkmuşsunuz. Şüphelendiğiniz bir durum varmış burada. Gerçekten de hissediyormuşsunuz. Korkularınız, şüpheleriniz, endişeleriniz varmış ve Yani onun da yalanını yakalayınca tamamen bitirdiğiniz gözüküyor. Kalben hissediyormuşsunuz. Bütün duygularınızla hissediyormuşsunuz zaten. Ve siz kendinizi güvende olan bir kişiye doğru gideceksiniz. Oraya doğru sürüklendiğiniz gözüküyor. Ben kimin yanında güvenli hissediyorsam, belki bu ilişki değildir de iş ortaklığıdır, çalışma alanıdır. Böyle bir yerde olabilir. Sadece ilişki olarak almayın. İş yerinde belki birinin yalanını yakalayabilirsiniz. Korktuğum ortaya çıktı, korktuğum başıma geldi diyeceksiniz. Belki artık o ortaklığı, o işi bitireceksiniz. Sizin için güvenli olan ilişki veya iş hangi konusuysa kendinizi oraya doğru attığınız, oraya doğru çekildiğinizi göreceksiniz bu hafta. Ve bir düşmanlık besliyorsunuz. Yani bu da normaldir tabii ki. Sizin kimse kandırılmak istemez. Birinin o yalanını yakalarsanız bile, hani beyaz bir yalan aslında kötü, böyle büyük bir yalan değil değerli izleyicilerim, ama dediğim gibi yalanın beyazı siyahı olmaz, iyisi kötüsü olmaz. Biraz böyle hani ya düşman, araya soğukluk girecek, çok kırıcı kelimeler kullanabilirsiniz veya karşınızdaki hani kendisini örtbas etmeye çalışacak gibi gözüküyor. Yalnız hani kötü niyetini öğrendiğiniz için, kendinizi tehlikede hissedeceğiniz için artık tamamen bitireceğiniz net bir şekilde bitiş gözüküyor. O ilişki, o iş, her neyse o proje, belki bir şeyler yapmayı düşündünüz ama artık geri vazgeçtiğiniz gözüküyor. Ve dediğim gibi kıyı, yani kendinizi nerede güvenli hissediyorsanız, hangi işte, hangi ilişkide oraya kendinizi atacağınız ve kendinizi orada bulacağınız gözüküyor. Bir de bu haftaki iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Şu kart hemen çıktı. Bunu almak istedim. Bir de seni alalım. Ben çekmeden kendileri geliyorlar. Beni al, al diye. Hadi bir de seni alalım. Su yedilisi, toprak dörtlüsü, hava onlusu çıkmış. Ne anlatıyor size? Karışık bir karar. Araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Evet, bu hafta kafanız iş konusunda o kadar karışık ki, o kadar karışmış, o kadar karışmış, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ama artık ertelemeyi bırakacağınız gözüküyor. O kadar araştırma yapıyorsunuz. Belki hani iş ile ilgili belki maddi sorununuz var, belki manevi, belki bir yardımcıya, bir elemana ihtiyacınız var. Bu sorunların ortadan kalkacağı gözüküyor. Endişelenmeyi bırak diyor. Bir anda senin hayatında güzellikler gelecek çünkü. Toprak dörtlüsü, para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme demiş. Burada da para konusunda çok dikkatli olacağın bir hafta diyor. Sorumsuzca harcamalar yapma çünkü hayatında bir anda güzel bir para akışları olacak. Parası, hani paralar bol geliyor diye de savurma, ihtiyacını karşıla demiş galiba kartlarımız. Biraz diyor hani harcama yapacaksın. O da tabii ki bizlerin ihtiyacı olan bir şeydir. Hani minik minik harcama yapacağım derken çok açılma yapabilirsin diyor. Senin için gerekli olan şeyleri harca. En ön planda hangisi lazımsa, hangisi gerekliyse Onlarda harcama yap ki çok açılmayasın diyor. Ve bu haftaki bolluğu belki bir dahaki haftaya yakalayamayabilirsin. Bu hafta çünkü para gelirleriniz çok güzel olacak gözüküyor. Hava olmuşsu zor bir durumun sonu. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma diyor. Sizin için böyle kendinizi bağımlı hissettiğiniz veya bağlı hissettiğiniz, bağımlı mıyım, bağlı mıyım, bir şeyler beni çekiyor sürekli, istemiyorum ama beni çekiyor bu olay, bu durum, bu hikaye, her neyse dediğiniz bir bağımlılıktan kurtulduğunuz gözüküyor bu hafta. Demek ki oradan bitiş yapıyorsunuz. Çok zorlandığınız bir durumdaymışsınız iş konusunda zorluk, o zorlukların biteceği gözüküyor. Hadi gözünüz aydın değerli izleyicilerim. Sizde bir değişim var, bir dönüşüm var. Değişimi kucakla ve <clears throat> göreceksin ki her şeyin yoluna gireceğini göreceksin diyor. Her şeyin yoluna girmesini de umut et, um diyor. Çünkü her şey diyor yoluna girecek, bu şekilde olacak ve zorlandığın durum bitecek diyor. Ve sen de bunu iyice içinde sindir, böyle kötü düşünme demiş kartlarımız. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve benimle uyumlandıysanız alt yorumlarınızı bekliyorum. Sizin yaptığınız yorumlar bana motive verdiğini unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ki benimle uyumlandıysanız, uyumlanmadıysanız bile bir emoji dahi bırakabilirsiniz. Varlığınızı hissetmem olarak ve de kanalıma destek olarak. Unutmayın ki beğenilerinize ve yorumlarınıza çok çok ihtiyacımız var. Kanalımız sizin gibi, sizler gibi burç videosu izleyenlerin karşısına çıkmasına vesile oluyor. Ana sayfasına düşmesine vesile oluyor. Ve şimdiden de teşekkür ediyorum desteğiniz için. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.